Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber airdrop yapacağı garanti olan Tabi NFT'yi inceliyor olacağız ve görevlerini yapıyor olacağız. Ama Tabi NFT görevlerini yapmadan önce Sei'den bahsetmek istiyorum. Sei hakkında 3 tane video paylaşmıştık burada. 3 tane farklı görev videoları vardı. Bu videolarda biz görevleri yaparak, buradaki görevleri yaparak Discord üzerinden bir rol aldık ve Discord'da aldığımız rol de Verified Sailors olarak geçiyor. Bu role sahip olanlara 3650 Sei airdrop yapacağı konuşuluyormuş zaten. Yani Sei Network'ün airdrop'u yolda bizi bekliyor. Binance'de de zaten Launchpad kısmına, Launchpool kısmına geldi. Sei Network üzerindeki görevleri yapıp rolünü alıp almadığınızı kontrol etmek için Discord'unuza giderek bu kısımdan bağlı rollere tıklamanız ve daha sonra rolünüzü görmeniz gerekiyor. Buradan rollere bakarak kısmen airdrop alıp alamayacağınızı öğrenebiliyorsunuz. Garanti olarak bu role mi yapacaklar bunu bilmiyoruz tam olarak. O yüzden eğer rolünüz varsa hazırda beklemeyi unutmayın. Ben şimdi Tabi NFT videosuna geçeceğim. Öncelikle Tabi'nin Twitter'ından başlayayım sizlere. Tabi NFT nedir diye sorarsanız Web2 ve Web3'ü oyun ve NFT ile birbirine bağlamayı amaçlayan bir projeymiş kendisi. Yani içerisinde NFT'ler, oyunlar vesaire olacakmış. 10 milyon dolardan fazla bir yatırım almış ve Binance Labs bunu destekliyormuş. Binance Labs'in bunu destekliyor olması tabii ki önemli bir unsur. Onun dışında da zaten çok büyük bir takipçi kitlesi var burada. Ben şimdi görevleri sizlerle beraber yapacağım. Step 1 Sailor Quest var. Step 2 var. Invite etmemiz gerekiyor. Bir de Reddit questleri var. Buradaki görevleri yapıyor olacağız. Öncelikle şuradan cüzdanımı bağlayayım hızlı bir şekilde. MetaMask'imi bağlıyorum. Sonraki butona tıkladım ve bağla butonuna tıklayarak MetaMask'imi bağladım imzaladıktan sonra. Şu anda MetaMask'im bağlandı ve Step 1 kısmına tıklıyorum sizlerle beraber. Tabii görevleri yaptıktan sonra bu kutuyu alıyoruz. Öncelikle cüzdanınızı bağlayın diyordu. Daha sonra Discord'umuzu bağlamamız gerekiyor bu kısımdan. Connect Now butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bu kısımdan hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Discord hesabına giriş yaptıktan sonra hemen yetkilendiriyorum bu kısımdan. Discord hesabımı yetkilendirdim ve hızlıca bağlandım. Burada gözüküyor zaten. Şimdi Discord'umuza gidip Voyager rolünü almamız gerekiyor. Hemen sunucuya katılıyoruz. Biraz denedikten sonra Discord'larına katılabildim. Tabii ki 750 bin kişi şu anda bu Discord'da olduğu için girmesi biraz zor olabiliyor. Buradan tamamlandı butonuna tıklıyorum. Kuralları kabul edip gönder butonuna tıkladıktan sonra Verify kısmına geliyorum. Buradan hızlıca rolümü almam gerekiyor. Rolümü de aldıktan sonra tüm işlem bitmiş oluyor aslında. Tekrar Tabi'nin kısmına dönüyorum. Verify butonuna tıklıyorum buradan. Hızlıca Discord'umda zaten rolümü gördü ve onayladı buradan. Şimdi de benden Twitter'ımı bağlamamı istiyor. Twitter'ımı Connect Now diyerek bağlayacağım. Buradan uygulamaya izin ver butonuna tıklıyorum ve şu anda Twitter hesabım da buraya bağlandı. Buradan Tabi'nin Twitter hesabını takip etmem gerekiyor. Buradan follow butonuna tıklıyorum ve daha sonra Tabi'yi takip ediyorum. Sonra gelip Verify butonuna tıklıyorum ve işlemimiz tamamlanıyor. Burada da bizden bir paylaşım yapmamızı istiyor. Broadcast'e tıklıyorum ve hızlıca Twitter'ıma geçiyorum. Twitter'ımdan istediği paylaşımı yapabilirim. Tabi burada isterseniz metni değiştirebilirsiniz. Ben gönderiyorum direkt bu şekilde. Gönderdikten sonra geri dönüp Verify butonuna tekrar tıklıyorum. İki kere Verify butonuna tıklayarak bu görevi de tamamlamış olduk. Platform tweet attığınızı bir süre sonra anladığı için birkaç dakika sonra Verify butonuna tıklayabiliyorsunuz. Şimdi de claim etme kısmı kaldı. Buradan bu kutuyu claim edebileceğim. Burada benden çok ufak bir komisyon istiyor. Binance Smart Chain mainnet'inde olduğu için BNB ile komisyon ödemem gerekiyor bu kısımda. 0.12 centlik bir fee ödüyorum ve onayla butonuna tıklıyorum buradan. Şu anda claim işlemimiz gerçekleşti ve bu kutuya sahip olduk. Burada da gördüğünüz gibi ilk kısmımız bu şekildeydi. Zaten buraya da tik butonu geldi. Step 2 var burada. Burada da invite ödülleri lazım. Eğer 5 tane arkadaşınızı davet ederseniz platforma siz bu box'ı da alabiliyorsunuz. 5 tane arkadaşınızı davet etmeniz gerekiyor. Burada da davet linkiniz mevcut. Ben kendi linkimi videonun açıklamalar kısmında bırakacağım. Kayıt olurken bu linkle kayıt olabilirsiniz. Siz de kendi linklerinizi videonun yorum kısmına bırakabilirsiniz. Oradan da kayıt olabilir arkadaşlar. Bu kısmı şu anlık atlıyorum. Sadece 5 arkadaşınızı davet etmeniz gerekiyor. Burada ne kadar fazla arkadaşınızı davet ederseniz o kadar üst sıralara çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada birçok adres var zaten. Buradan da geri butonuna tıklıyorum ve Reddit Quest'i var. Bu quest'i de yapabilmek için Reddit hesabınıza ihtiyacınız var. Eğer bir Reddit hesabınız yoksa Google ile oturum açabilirsiniz Reddit'ten. Ben hızlıca Connect Now butonuna tıklayarak Reddit hesabımı bağlayacağım. Bu kısımda Allow butonuna tıklamam yeterli oluyor zaten. Hızlıca bunu da yaptık. Artık yanda gözükenleri claim edebiliyoruz. Bu kısımda da aynı şekilde fee ödememiz gerekiyor. 0.12 centlik. Hemen onayla butonuna tıklayarak bu kısmı da geçtik arkadaşlar. Şu anda bu claim işlemini de gerçekleştirdik. Buradaki 3 görevi yaptıktan sonra yanda da görevler çıkacak. Şu anda bu yan kısımlarda görevler şu anda yok. Ama şurada bir deniz kızı var. Bunun da görevi burada mevcut. Buradan buna tıklayabilirsiniz. Yes butonuna tıklıyorsunuz ve burada da yine bir kısım çıkıyor karşımıza. Yine Reddit ile alakalı bir kısım. Burada Reddit üzerinden community'ye katılmamız gerekiyormuş. Join Now butonuna tıklıyoruz. Buradan Join butonuna tıklıyoruz ve tabi üzerine geliyoruz. Verify butonuna tıklamam yeterli olacak. Şu anda ikinci kere Verify butonuna tıklayınca geldi buraya. Bu kısımda bize Tabi'nin postuna yorum ve like atmamız gerektiğini söylüyor. Go butonuna tıklıyorum ve Reddit'e geçiyorum. Burada en üstteki posta like butonuna tıkladım ve hızlıca bir yorum bırakacağım. Bu kısma gelip yorumumu yazmam gerekiyor. Nice project yazdım ve comment kısmına tıklayarak yorumumu gönderdim. Tekrar Tabi platformuna döndüm ve Verify butonuna tıklıyorum. Verify butonuna tıkladıktan sonra bu görevim oldu. Twitter'ım da bağlı olduğu için bu görevim de oldu şu anda. Burada da Twitter'dan bir post attıracak sanırım bize tekrar. Yine Twitter'a geldik ve bu şekilde bir post karşımıza çıktı. Dilerseniz bunu değiştirebilirsiniz. Tabi NFT ve bu kısım dursun. Gerisi önemli değil. Gönderi butonuna tıklayıp Postumu atıyorum şu anda. Daha sonra gelip buradan verify butonuna tıklamam yeterli olacak. İkinci kere tıkladığımda zaten kabul edecek. Şu an tekrar tıkladım ve görevim oldu. Claim butonuna tıklayabiliyorum artık. Claim butonuna tıkladım. Bana burada farklı bir ağa geçmemi söylüyor. Era Mainnet ağına geçiyorum buradan. Onayla butonuna tıklayıp ağı değiştir butonuna tıklıyorum. Burada benden 0.60 centlik Ethereum istiyor. Benim Era Mainnet'inde herhangi bir param olmadığı için şu anda buna tıklayamıyorum. Ama bir Ether transfer edip daha sonrasında tıklayabileceğim bu butona. Siz de eğer claim etmek isterseniz Era Mainnet'e ufak bir Ethereum atmanız yeterli olur. Ben videodan sonra bu işlemi halledeceğim. Şu anda tabi üzerindeki tüm görevleri yapmış olduk. Proje airdrop yapacağını duyurdu. Fakat çok büyük miktarlarda yapmayabilir. Ama ne kazansak kar olarak bakıyorsanız değerlendirmekte fayda var. Tüm bunların dışında benim tabi NFT hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Siz de bu işlemleri yaparak airdrop'tan hak kazanmaya çalışabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.